Değerli yurttaşlar merhabalar. otuz bir Mart yerel seçimlerini geride bıraktık. otuz bir Mart'ta ortaya çıkan tablo bu ülkenin ilericilerinin, yurtseverlerinin gericiliğe karşı, istibdat rejimine karşı güçlü bir hayır sözüdür. otuz bir Mart yerel seçimlerinde ortaya çıkan tablo emekçilerin, işçilerin yoksulluğa, krize, ekonomik krizin faturasının emekçilere kesilmesine karşı güçlü bir yanıtıdır. Önümüzdeki süreçte bir Mayıs'ta işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler bu mücadeleyi daha da yukarılara taşıyacak. Türkiye Komünist Hareketi bütün emekçileri, bütün kadınları, bütün gençleri ülkemizin aydınlık geleceği için, ülkemizin refahı için, hakkımız olanı almak için bir Mayıs'ta alanları doldurmaya çağırıyor. bir Mayıs'ta Türkiye Komünist Hareketi saflarında buluşalım.